Abi motorları ileri alıyoruz mu?
Bunların çevresi.
Bir daha.
Ne?
İleri.
Motorlar ileri.
Yeri mi? Nereden? Yukarıdan mı?
Abi yanda buton var, aynı buton.
Ha, yanda tamam. Tamam hallettim.
Yusuf kod neydi?
Söyleyeceğim abi.
yirmi bir bir şeydi ama.
yirmi dört elli beş olması lazım.
Ne?
yirmi dört elli beş abi.
Oğlum hala peşimizde mi lan? Köpeğe bak. Adadan ayrıldık. Bir salmadı.
bin dokuz yüz metre.
Emre al abi.
Ne o?
Boş bidon.
Thanks.
Motor mu durdu? Ben dolduruyorum.
Motor durdu.
Bitti abi bendeki odun.
Attım bu yukarı dokuz tane odun.
Biraz ilerlesek aslında.
Geldim. Aldım.
Heh, mekanlar gelmeye başladı sağdan sola.
Tamam abi, çalıştırdım. İki mod şeyde çalışıyor şu an. Şu taşları da eritelim. Hazır buradayken.
Hala mı geliyor lan o? Sus köpek.
Hay. Abi biz battery charger'ı keşfetmiş miydik ya?
Yok abi keşfedemedik işte, alüminyum lazım.
Ha tamam tamam. O zaman yeni bir
Alüminyum neydi öteki şey?
titanyum bir şeydi.
Evet yani.
Aa, Yusuf.
Efendim.
Kanka ahşap var mı sen?
Abi ahşabım sıfır. Lan yeter lan.
Ya, motorun bir tanesinin ahşabını kırmış.
Toplarız abi şimdi.
Yani motor gelişebiliyor şu an.
İşte zaten şimdi görmeye başlayacağız.
Önümüz dolu.
Evet onun dolu.
İki tane varil geliyor.
Sen şey tokmağı al en iyisi eline.
Tokmakla.
Ben direkt işte çekip yapmasın.
Dokmak bende yok ya. Dokmak bendedir ya.
Yukarıdaydı. Yukarıdaydı.
<laughs> Abi.
Sıkıntılı babik.
Köpek balığı geldi sanki bir yerden.
Bakıyorum ama göremiyorum.
Hadi lan nerede? Yusuf ne güzel şapkan varmış öyle. Ay senin kuş kere.
Oğlum hala peşimizde bu ya.
Ulan nereden alıp geliyorsun taşı?
Bu, bu hastası
O baka mı girdi ya?
olabilir biliyor musun?
Olabilir abi.
Bu kadar peşimizde takılamaz mı çünkü?
Nerede? Yay nerede yay? Yayı ver abi. Yay ver. Yay ver.
Yukarıdaydı.
Ben şimdi pezevengin haddini bildireceğim.
Tüfeğimi getirin.
Neredesin lan?
Ananı.
İki tane var abi.
Neredesin lan? Yine evladım.
Of önümüzde dolu Emre, toplama toplama hiç harcama abi, toplayacak oraya şimdi blup blup.
Ha, doğru evet.
Şimdi sadece etrafın yanından gidenleri toplasak yeter.
Aynen.
Varili alamayacak ama. Oo, motorlar durdu.
Vallahi iyi topladık. Nereden aktarıyorduk?
E, oradan abi soldan.
Buradan mı?
Şuradan. Plank diyor.
Buradan tamam. Pat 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 pat. Burayı full.
Emin oraya koydum abi, oraya koyma. Koydum abi oraya. Abi koydum abi.
Fullledim. Tamam.
Niye fulledin ya? Odun lazım değil bize.
Fullledim abi. Toplarız yoldan bir şekilde. Rotamız doğru değil mi şu an?
Doğrudur abi.
Da doğru abi. bin iki yüz metreye oradayız.
Domuz Allah yolu.
Harika.
Rotamız Kızıl Elma.
E, neyse bir şey söylemeyeceğim.
İşte bunu işte.
<laughs> Çok zor geldi de söylemeyeceğim.
Niye?
<laughs> Söylemek istemiyorum.
Sen alıyor
Sen git de Burak'la konuş.
Sen FETÖ'cü.
musun? <laughs>
Arkaya çektim. Hadi.
İşçiye.
Rızkıma kondun.
Kaçak etki sanat.
Ee, abicim. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eyleme.
<laughs>
Depolar full mü abi? Full.
Hemen hemen.
Gemi şey mi? Motorlar full.
Abi şu önümüzdeki ağları biraz arttırabiliriz ya.
Olabilir. Yana doğru gel.
Evet.
Yapalım abi tahta toplayıp. Tahta sıkıntımız var yine.
Bende on dokuz tane var.
Bayağı bir. Yok mu abi yakında bir market ya?
Ağlarımı da yapıyorum.
Şöyle bir market iki saniye uğrasak aslında bin dört yüz lira.
Yok abi.
Kapat abi hiç gerek.
Hiç yok market.
Yusuf atayım. Bendeki tahtaları. Neredesin?
Yok kalsın abi, toplarım ben. Zaten sen de harcıyorsun fırına filan.
Bitti ki. Pişirecek bir şey kalmadı bende.
Yani sonuçta gelecek ama.
Yo, balık tutmuyorum ki.
Oh. Bu ne terbiyesizlik.
Vatan haini, vatan haini.
Terörist. Yuu.
Bizim bir kadın tamam.
Önümüzde ada var.
Komutan Nogar. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. Nereden geldin? Köpek balığı geldi.
Ne oldu ya?
Lan.
Nerede lan o evladı?
Kırdı abi.
Bug'dan kırdı ya.
Abi baktan değil. Bir tane vurdum mızrağım kırıldı.
Vuramadım. Ha.
Lan Yusuf'u yiyecek.
Tamam abi bayağı bir daha şey kırsın bir şey olsun. O adaya bir uğradık abi sanki. Bir ağacı kestik
Oraya
Uğradık uğradık.
çıktık.
mı bay?
Yusuf'un labalik. Kırsın abi malzeme çok.
Abi demire memire çok gerek yok da abi tahta yok ya. Tahta için uğramamız lazım.
Uğrayalım abi. Döner bıçaklarıyla girerim abi.
Baltanın canı var değil mi hatta?
Var var. Daha yarıda.
Kaç tane? Koca adada iki tane mi ağaç var kesecek? Üç tane.
Kafayı atıyorsunuz mu?
Atayım abi. Çapayı attım. Motorları tam motor dur durduruyorum. Adam sen bir daha ısırmaya gelirsin.
Gel bunu ısır. Lan balıklara ne oldu lan? Yediniz mi lan hepsini?
Ee, yedik zoruna mı gitti?
Yo. Sadece vardı yani, yok olmuşlar.
Hem balık tutmuyorsun hem laf söylüyorsun ya.
Evet.
Tutuyorum lan şu an. Şu anda tutuyorum bak. Ayıp ettin bana biliyor musun? Kalbimi kırdın.
Ayıp ya oldun ne olur kardeş. Ha. Ha, öldürdüm köpek balığını. Tam olarak şeyin altında abi bizim teknenin, alabiliyor musun?
Alırım. Geliyorum.
Buraya, buraya, bu buraya, şu şuraya, bu buraya. Ekmek, ekmek. Var mı başka ekmek? Ekmek yok.
Ekmek yoksa
Yapsın hemen.
Barbekü.
this raw.
<laughs> Come here, come here.
Balık geliyor raw. This is raw.
Oo, koca balıktan beş tane varmış abi evde, hemen yiyelim.
Koca balık.
Kocaman.
Abi ben anda daha demin bir tane ağaç kestim de. Üzerimde olduğu yere düşenleri bulamıyorum.
Baş ver be. Geri dönse senindi zaten. Demek ki gitti, geri dönesi yokmuş.
Hayır patron. Boş veremem.
Bu şeyi yüzüme kapatma. Ben karanlıktan korkarım.
Güzel film abi.
Ey Mustafa.
Ne oldu?
Nasıl da satışı koydu bize.
Sarmıyordur Raptor.
Her gün aynı şey abi. Her gün aynı terane.
Yani İnanılmaz ya.
Terane mi?
Yani de abi Raft beni sarmıyor diye çık yani, her gün aynı şey yapmak istemiyorum gibi salakça bir lafı niye söylüyorsun da bize malzeme veriyorsun ya.
Yani hmm, şurada göreceğiz ayın dördünden sonra.
Ya ona gerek yok ki abi, Rust var içeride. Şimdi başlar Rust. Yani başlamayacak mı? Başlayacak yani. Cibilli Mustafa.
Birazdan yola çıkıyoruz. Hazırlıklarınızı yapın. Biraz odun koydum sandığa.
Koy.
Odun isteyen varsa alsın.
Alp, Alp, birkaç tane de ocağa atabilir misin be?
Gelin alın lan, burada hizmetçiniz mi var?
Vay hain be. Adam sana rica etti köpek.
Kalbimi kırdım be.
Ha, vatan haini.
Biz burada ne peşindeyiz, sizin ne peşindesiniz ya. Sizin derdiniz üzüm mü yemek, bağcıyı mı yemek?
Karnımızı doyurmak için neyiz kardeş? İkisi de olur. Bizde iş yapanı yaparlar.
Oho, burada bir gönderme var.
Eyvallah, eyvallah.
Ama buna inanıyorum ki güncel olaylara göre söylemedi bence.
Yapıyorlar zaten. Yüce Türk adaleti,
Ama yani o
Yüce Türk adaleti herkesin haddini verecek. Abi bana bir mızrak yapın da it balığı gelirse.
nasıl? Altı tane odun lazım abi.
Hangi it
Abi elli tane odun var sandıkta, bir yer birisinde bulun.
kuş hala peşimizde değildir diye düşünüyorum ben.
Ya abi ne kuş kuş mu kaldı?
Ama tokatı koyacağım bir daha gelirse.
Ne bileyim oğlum. Okyanus boyunca takip ettirir hastası.
Alp neredesin abi?
Olmayan taşı bulup getiriyordum. Aşağıdayım abi şu an. Ruh hali dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Eyvallah. Abi hafif bir geri almamız lazım.
Kutuları siz mi attınız düştü mü?
Ne kutusu olduğuna göre değişir abi.
Bilmiyorum oğlum. Bizim eşyalardan üç tanesi yüzüyor.
Abi başa hiç kurcalama.
Siktir
Siktir et, hiç kurcalama harbiden. Önemli bir şey olsa düşmezdi.
diyorsun. Erkek ya.
Artık bitti abi.
Sekte erkek.
Önemli bir şeyse de artık değil.
Ya. Önemli olsaydı geri gelirdi abi.
Ters yöne dönüyormuşuz.
Meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz.
Şöyle Yusuf ne bakıyorsun?
Ulan keşke adada metal dedektörünü bir tur daha deneseydik ya.
Ha,
Alp
<laughs> Hemen.
dön geri.
ağaç büyümüş abi.
Abi bir saniye.
Hiç işi yok yok, bırak bırak gidelim ya. Hiç şey yap.
Yok yok abi geri taktım. Abi önemli şu an yani. Yusuf ileri alıyor mu?
Ben şeydeyim, aşağıdayım abi, alayım. Aldım abi. İkisini de aldım.
Eyvallah. Varıyoruz.
Şu motoru bir keşfetsek.
Gittim sandınız değil mi?
Yukarıdan şey yapardık. Drift kolik Alp.
Bana bak dayı.
<laughs>
Abi şimdi buradan yanı bir koyacağım. Yusuf sen aşağı iniyor mu abi çapanın oraya?
İndim Bekliyorum çapanın başına.
Kürek var mı bizde?
Atıyor mu abi? Çapayı attım.
Yok abi kürek.
Var var.
Kazmak için.
Ne var o?
Ah, tamam.
Ben kürek derken pedalı diyorsun zannettim.
Yok.
Ondan var abi, evde de var ondan.
Metal dedektörüyle bulduktan sonra kazmak lazım.
Aç bakalım Yusuf. Var mı?
Abi daha burası.
Bir saniye abi. Biz onun bence başka bir şey bakmamız lazım.
Makine hala çalışıyor mu lan motorlar?
Yok ben kapadım.
Yok yok durdular.
Biri çalışıyor oğlum.
Tam burada abi. Baktın mı?
Yok ben internetten bakayım dedim de.
Bak abi.
Neydi bu metalin aradığımız metalin adı?
Abi ben ona baktım. Bununla bulunuyormuş zaten. Sen şeye bak. Metal dedektör nasıl kullanılır'a bak.
Yok.
Direkt.
E, tamam işte. Neresinde oluyor onu şey yapmam lazım.
Ya onu, onu bilmiyorum.
Akü bitiyor Yusuf bu arada öyle düt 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 öttürünce.
Yani yok abi, suyun altında da bir şey yok ya. Ben, ben bir lütfen Google YouTube'dan bir yardım.
Kazmaya başlayabilirsin diyor. Abi bizim kazmalık bir şeyimiz var mı ya? Yok. Yusuf nereydi? Kürek vursam oraya.
Tam burası abi.
Aha.
Vay. Al abi ne çıktı?
O ne lan? Aman. Yusuf bir daha abi var mı başka? Ya daha demin de bundan mı kaçırmışız ya?
Evet abi. Yok abi hiç ötmüyor.
Tamam abi gel ya gel. Uf.
Çıktı mı titanyum şey?
Yok abi senin çıkmadı ama.
Ne çıktı abi?
Bayağı üç tane sıktık, üç tane odun. üç ip, bir tane plastik.
Tamam. Devam abi.
Bir yerde köpek balığı bir şey yiyor sanki.
Yok yok.
Yok yemiyormuş. Kapıyı kaldırdım. Yukarı çıkıyorum, motorları açabilirsiniz.
Benim bitti abi odun, bir ara şunları yeni tazeleyebilirim. Biri bitmek üzere hatta.
Şu dolu. Bu boş. Bir tanesini doldurdum abi. üç tane attım.
bin iki yüz on iki mi?
Yok abi beş yüz kırk yedi metre kalmadı. Geldik.
Ha önümüzdekine mi? Tamam.
Sen de anlayamadın ya. <laughs>
Abi ben, ben hiç kurcalamayayım ben.
Sadece gerçek kaptanlar anlar.
Neydi be? Mert Hakan mısın be?
Hey hey hey. Aile var ne biçim konuşuyor?
Lan ne dedik ya? Mert Hakan mısın dedik kardeşim ya.
Ben öyle bir şey anlamadım. Ben O E diye bir şey anladım. <laughs>
Kardeşim bana şunu söyle. Sizin birinci kaptanınız kim?
Birinci kaptanımız Edin Dzeko.
Dzeko ile Mert Hakan aynı anda sahaya çıksa Dzeko mu takıyor?
Önümüz önümüzdeki ne abi?
Abi bak oyun şimdi bitiyor olabilir işte.
Önümüzdeki ne abi tam olarak?
Oyun şimdi bitiyor olabilir. Eğer şehre geldiysek gerçekten bayağı böyle
Şehir falan yok lan. Nerede?
Abi biz önümüzde küre var küre.
Göreceğim birazdan. Gördüm işte ben onu. Emre daha göremedi garibim.
Yok.
Nasıl ne yok? Nasıl yok? Nasıl olamaz?
Siz fazla denizden serap görüyorsunuz kardeşim.
Serap.
Kafayı yediniz sonunda.
Serap abi. Serap merap yok.
Yok oğlum öyle bir şey.
Deniz çarptı sizi galiba.
Ondan.
Yok abi ben denize çaktım.
Vallahi bravo o zaman. Var mı böyle bir delikanlı be?
Ne sandın yarara?
Ne biçim konuşuyor hali var be.
Abi şehir.
In New York.
Çık abi çık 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 çık.
Çekme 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 çekme.
<laughs> Ay, garip bir yerlise.
Nerede oğlum şehir? Bir size mi görünüyor?
Önünüzde görmüyor musun abi kocaman ya?
Ha şimdi oldu evet.
Abi orası şeyse harbiden böyle dediğim gibi hani böyle bildiğin sokaklar, caddeler olan bir yerse oyunun sonu.
Abicim gökdelen var amına koyayım.
Daha dur içini görmedin abi.
Abicim gökdelen olduğunu görüyorum. Ben buradan bakınca.
Rasathanedir belki.
Hadi lan. Rasathaneyle gökdelen ne alaka?
Gerçi sayfanın daha yarısı dolu ya. Oyunun sonu olmaya da bilir ya.
Sondur ya. Sondur sondur.
Daha dur abi, daha iki üç gün daha var raftın. O kadar o kadar kolay kurtulamazsın.
Haydi raft gele.
Abi bir yerde şu ağacı keser misin?
Aşağıda yeni seedler vardı abi. Onları dikebilirsiniz buraya.
Kestireyim.
Abi benim üzerimde de varmış. Mango, mango seed dikebiliyor muyum?
Yer varsa şey yap da yer yoksa şey yapma. Getirin.
Bir tane daha boşluk var abi, getir iki tane.
İki tane boşluk. Okey. Bir tane palma aldım. Başka da yok sanırım. Evet abi bir tane palm varmış.
Lan bu motorlar kim durdurdu? Motorun biri durmuş.
Yakıtı bitmiştir.
Yok abi yakıt daha yeni koymuştum. Sakin ol Yusuf. İyi topluyor he şu ağlar.
Geldi gene.
Löp löp.
Gel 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 ısır. Gel. Aşağılık herif. Defol buradan.
O benimdir Yusuf.
Eyvallah.
Yusuf yani baksana önümüze bir.
Abi oyunun sonu ben burası diye hatırlıyorum. Abi şey olmasın, yalan olmasın. Sanki burası yani. Yüzde seksen doksan eminim.
Burası sanki giriş gibi ama.
Çıkalım dayı karaya.
Ay.
Yemek, yemeğinizi alın yedek. Ne olacak bilmiyorum.
Alo.
Alo.
Yusuf. Pink girdi de.
Ne oldu?
Ok var da altında yan tarafından mı giriş diyor abi? Burada kocaman bir tane kapı var.
Ha,
Kapıyı nasıl açacağız abi?
Abi çapanın başında birisi durabilir mi? Çapa atsın bir.
tamam. Geldim ben çapaya.
Çapayı atın abi de bir.
Aa, ben sana söyleyeyim, biz buraya buradan
Ee,
Attım.
giremeyiz.
Mimar Sinan Bey şuraya bir köprü möprü bir şey yapın abi.
Attım çapayı. Çapa düştü.
Git nereden geçemeyiz ki oğlum?
E, o zaman dönelim mi?
Yapayım da.
Dur bakalım.
Döneceğiz abi yandan.
Çekeyim mi çapayı?
Çapayı, çapayı kaldıralım abi. Bunları geriye takalım abi.
Tut şunun ucunu şunu ucunu.
Üşüyorum ben abi.
Abi ileri takabiliyor musunuz mu?
Takalım. Taktım birini. Diğeri de tamam.
Benzinleri bitmiş bunu. Şu.
Ge ge takayım şey yapayım, doldurayım mı?
Yo yo ben dolduruyorum abi. Köpek balığı geliyor gibi ama. O ne lan?
Geldi mi?
Vallahi gibi.
Ha, evet, şehir var içeride. Acaba erken mi geldik?
Eh ya.
Nasıl erken abi?
Hani daha mı geç gelmemiz gerekiyordu?
Yok.
Bazı şeyleri halledip mi gelmemiz gerekiyor?
Aa, burada abi gidiş.
Başka bir şey yok ya bu oyunda zaten. Ana hikayesini takip ediyor. Bir şey yok ki başka. Hani keşfedecek bir şey yok yani.
Burada bir giriş var.
Abi çapa atmaya hazırlanın.
Tamam.
Abi çapaya atın.
Al.
Köpek balığı geliyor mu buraya?
Henüz gelmiyor.
Bu tamam. Ağzını verdik oraya. Ben üzerime ekmek alıyorum.
Vallahi abi ben suyu bekliyorum.
Allah Allah. Vereyim ben sana suyu. Al.
Diyor şey olsun abi, şimdi olur zaten herhalde. Bayağıdır duruyor çünkü.
İyi sen bil.